Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizi Antalya'da Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan Çarşamba Pazarı'na götüreceğim. Şöyle bir fiyatlara bakacağız. Antalya'nın hep pahalı bir şehir olduğunu söylüyorlar. Siz de kendi pazarlığınızla fiyatları bir kıyaslayın bakalım. Gerçekten o kadar fark var mı? Yorumlara yazarsınız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet, sarımsak bağı 50 lira. Biraz 70. Börek 60. Devam et.
İncirler. İncir var incir. Aynı. Evet.
İncir ne kadar?
120. 120.
220.
Normalde
Kolay gelsin.
Oğlumuz nerede? Camiye mi gitti? Namaza mı gitti? Ha.
Oğlum zaten yoktu be 15. 15 aldım. İki tane var burada, iki tane.
Ne geldi? Ne kadar?
Devam. Kayısılar.
Tane 15 4 tane 50. Tane 15 4 tane 50.
Kiraz ne kadar?
Kilo 50.
Mısır ne kadar?
8 tane 100 lira.
8 tane 100. Patates kilo 15.
10 liraya soğan, 10 liraya soğan, 10 liraya soğan.
Muzlara bakalım. Kilo 30. Yerli muz. Erik kilo 25.
Gel vatandaş gel, 10 liraya gel, soğana gel.
Bamya ne kadar?
Paket 50.
Paket 50.
Ezik çürük yok.
Kilo 20.
Ah oğlum ah.
Salatalık ne kadar abi?
Buyurun efendim.
Salatalık ne kadar?
Salatalığı 25 efendim.
25 kilosu.
Fiyatına çilek. Yarım kilo fiyatına çilek. Yarım kilo fiyatına çilek. Yarım kilo fiyatına çilek geldi alo.
Kilo 50. Kiraz 1 kilo 50 lira. Kayısılar 25 lira. Şeftali 1 kilo 40 lira.
Evet, gayet güzel.
Muzun kilosu burada 30 lira. Erik 30 lira. Kiraz 30 lira. Kayısı 30 lira. Burada şeftali 25. Buraya bakalım. Erik 25 lira kilosu. Bol bol erik. Bol bol kayısı var. Bol bol şeftali var. Burada güzel şeftaliler var. Kilo 30, evet.
40 lira.
Kilosu 30 lira. Gayet güzel görünüyor. Dolmalık biberler kilosu 15 lira. Domates 10. Kavun tane 15 lira. Karpuz ne kadar? Karpuz?
25.
25 tane. Tane 25 lira. Güzel görünüyor ama.
Şurada muzlar var. Bunlara bakalım. Muzlar kilosu 30 lira. Yerli muz. Muz nerenin ustam?
Gazi Paşa.
Kilo 20 şeftali. Biraz kilo 35. Erikler çok güzel. 30 lira. Evet, limon kilosu 60 lira. Biber 80, domates 40 lira.
35 lira abi.
Fasulye ne kadar?
60 lira abi, Ayşe kadın.
60 lira kilosu. Salatalık 40 lira, patlıcan 30. Biber burada 80 lira. Şu yeşillikleri soralım teyze. Yeşilliğin bağı 7,5 lira. Marul da mı 7,5 lira?
10 lira. Şu 15 lira.
Marul 15 lira.
Karpuz 10 liraya, karpuz 10 liraya.
Biraz reklamınızı yapalım.
Yap abi yap.
Kilo 10 değil mi? Evet, kilo 10. Kiraz. Evet, harika görünüyor. Kilo 40 lira. Eksi 35. Evet, armutlar.
Seç al, seç al, seç al, seç al, meyveni seç al.
Şeftali 30 lira. Limona bakalım. Limon 50. Hala portakal var.
Değil mi?
12,5 lira kilosu. Evet, sıkmalık.
Abi, bol sulu.
Bu kızartmalık mı?
Bu yemeklik.
Yemeklik kilosu 10 lira patatesin. Bu mu kızartmalık? Bu da 15 lira. Soğana bakalım. Tatlı soğan 15 lira. Kolay gelsin abi. Sağ olun. Kilo 20. Sarımsak ne kadar abi? 30 lira kilosu.
Bağı.
Bağı pardon. <laughs> Bağı 30 lira. Ne kadardı marul?
15.
Marul 15 lira arkadaşlar. Şurada fiyatlara bakalım. Şu bayana.
Orada şey yaparız. Orada fiyatlar hep yazıyor.
Yumurta, koli, XT yumurta. Kaç tane var bir kolide?
Öyle 80 lira, 30 tane.
30 tane 80 lira. Şu zeytin ne kadar?
200.
200 kilosu. Şöyle fiyatlarını söyleyebilir misiniz?
300.
300.
200. 2, bunlar hep 200.
Evet, şurası 200. Şunlar?
Tadına bakabilirsiniz. Çok güzel çıtır çıtır.
Bunlar da mı 200? 200 lira. Mısırlar şahane. Genç, genç. Ne kadar mısırlar?
Sana 7
Tane 7.
10 tanesi 100 lira. Tane 10 lira.
Tane 10. 10 tanesi 100 lira. Biber kilo 15. Burada da limon var. Limon ne kadar? 50 lira. Salatalık 10 lira. Domates 15. Bu domates de 15 lira. Evet. Kilo 100 burada. Sarımsak. Yine şu sarımsak da kilo 100. Burası sadece sarımsak satıyor. Kilo 130. Çok güzel görünüyor. 150 lira. İri diş. Bağı 50 lira diyor bu da. Bu da bağı 30 lira.
Bunlara bakalım. Kilo domates 18 lira. Yine biber 15 lira. Bayağı büyük domatesler. 10 lira. Salatalık ne kadar? 10 lira salatalıklar.
10 lira abi, salata yok.
Kilo 15. Patlıcan kilo 20.
Alın gari.
Kilo 25.
25 abi, 25 ucuz ucuz. Düştü.
Sarı patates 13. Soğan 10 lira. Yine sarı patates 15 lira. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Çalışmaya devam. Buyur abi.
Çekirdek 120.
Daha oraya karşıya koy işte. Bak burada karşıda yer var bak.
Çekirdeği 400.
Sandık var oraya koy.
Karışık çerez 300 lira. Antep fıstığı rekor 700 lira. Fındık 500. Badem 450. Kaju ne kadar? Kaju ne kadar? 450. 450 lira kaju. Leblebi 150 lira. Fıstık 150. Şöyle devam edelim.
Hangini istersen?
Üzüm 200 lira. Cevizli sucuk. Bu cevizli sucuk kilosu 200 lira.
Evet.
Antep karası 250. Isparta üzümü 200 lira. Yine Malatya kayısılar güzel görünüyor. 400 lira.
Abi bu ne?
Hurma 120. Tunus hurması 100 lira. İran hurması 120. Merak ediyorlar fiyatları da o yüzden çekiyorum.
250 yeter hepsine. 50 lira bu geldi, 210 saydım 250. Abi hoş geldin.
Bana kaymak koydun mu?
İki tane koydum.
Evet, yengeç 300 lira. Devam et abi. Sen söyle söyle gidelim.
500 lira.
500 karides.
Somon 250.
250 kilo.
Somon.
Kilo değil mi?
Evet. Uskumru 350.
350 uskumru.
Çupra 350.
350 çupralar. Deniz çuprasıymış.
Sarı kanat 350.
350 sarı kanat.
Iskaroz 400.
400 iskaroz.
Deniz levreği 300.
300 deniz levreği.
Palamut, uskumru kilo 250.
Kilo 250 uskumru.
Sardalya 150, kubbes 150. Zübeyir sardalya verdin mi oraya?
150, 150. Çarşamba pazarı.
Parçalı 6-7 parça. Sazan.
Yakışıklıyı da versin. Pijama maskeli. Abi 60 geldi, 50 lira yeter. Zeytin.
Zeytinler sizin değil mi?
Bizim abi.
YouTube'da kanalımız var.
Öyle mi? Hemen abone olalım. Olalım.
Diye yazıyoruz. Ne yazıyoruz?
Yani Ispartalı incir şarküteri. Mallar süper arkadaşlar.